Sokakta aradığım, üç gündür kaybolan güzel surat kedimi arıyorum. Güzel surat. Güzel surat. Pis, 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 pis. Evet, üç gündür aradığım güzel surat kedi nihayet parkta arkadaşlarıyla birlikte. Biraz önce geldim, dana salam getirdim yesin diye. Ne yazık ki o dana salamı yemedi. Diğer kediler yedi. Bunun ağzında yara var. Kuru mama yemiyor. Buraya Allah razı olsun ben su koyuyordum, yerleştiriyordum ama benden farklı insanlar da gelmiş. İyi kalpli insanlar. Allah razı olsun. Sular görüyorsunuz tertemiz. Kaplar da tertemiz. Mamaları bırakmış. Tamam, buralar hijyenik olmayabilir ama yapacak başka çare yok. Şu kabı alayım. Şu mamayı şuraya koyayım. Buna rahat vermeyecek bu kediler. Yaş mamadan başka mama yemiyor. Sen benimle gel. Ayrı bir yere. Güzel surat. Sen beni izle, sana yaş mama vereceğim. Başka bir şey yemiyor bu kedi. Bunun ağzında yara var, enfeksiyon var. Geçmedi ama biraz da numara gibi yapıyor. Geçen gördüm kuru mama yiyordu bir yerde. Yine bölge değiştirmiş. Benim yaş mamadan sonra da kuru mama yiyor. Ama ne yapalım, istediği kadar oyun yapsın, ben onu yedireceğim. Belki de yapmıyordur. Gel. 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 İşi biliyorsun sen işi. Şimdi gittim. Dana sosu yemedi. Diğerlerine yedirdik buna. Mecburen yaş mama yedireceğim. Ne? Gel. Bir dakika. Bir dakika kuzum. Al işte, doya doya ye. Başka bir şey yemiyor. İşi biliyor. Buna pirzola gibi mi geliyor? Ne gibi geliyor bu? Şunu da bir yere koyalım ki sonra atalım. Şurada kalsın. Birazdan çöpe atarım onu yere. Hadi bitir. Kimse gelmeden. Köpekler de. Hepsini ye kuzum. Orada köpekler var. Onlar da kedilerin kuru mamalarını yiyorlar vallahi. Yesinler. Bunun başında bekliyorum ki diğerleri rahatsız etmesin diye mecburen. Yoksa. Hayır, siz gelmeyin şimdi. Bunu üç kere, dört kere iğneye götürdüm. Enfeksiyon ama işte oldu ama yine geçmemiş. Tabii her dakika bölge değiştiriyor. Bu kedi işte bulamıyorsun, edemiyorsun. Ya o an yakalayamıyorsun. Benden kaçıyor. İğne yaptıracağım diye. Bu da işi biliyor. Halbuki bilmiyor ki onun iyiliği için buradayım. Bak bu tavuklu. Hepsini ye. Şimdi başından ayırsam diğer kediler bunu rahatsız edecek, alacaklar yiyecekler.
Hepsini ye. Siz de bekleyin. Siz dana sosisi yediniz biraz önce ama. İkiniz. O da boş kabı inceliyor. Hepsini bitir kuzum, hepsini. Şu kediye çok acıyorum ya. Hiç vicdanım el vermiyor buna ya. Bu çok gariban bir kedi ya. Çok güzel de bir kedi ama işte düzelmedi. Köpek de geldi, mamayı yedi oradan, onlar kuru mamayı yediler. Kuzum siz yediniz. Heh, size de verdik, hadi bir parça yiyin. Güzel surat, bir hatır hutur yiyemedin şunu ya. Ağzında yara var ki yiyemiyor. Böyle bu kediyle uğraşıyorum ya. Bunun peşine koşmaktan da yorulmuyorum gerçi, yorulacak bir şey yok. Bekle kuzum, sana da vereceğim birazdan. Şu yesin. Şu yesin kuzum. Bunun ikisi kardeş herhalde, aynı tip. Birbirlerine çok benziyor. Bitir kuzum hepsini. Nöbetçi de yapıyorum beni başımda. Bitir kuzum, bitir. Şu güzelliğe bak. O da güzel. De sen de çok güzelsin. Sen de güzelsin. Bekleyin, size ayrı vereceğim şunu. Çünkü durmuyorsunuz. Siz hızlı yiyorsunuz. Aferin ha. Paylaşmayı biliyorlar. Ha, al onu eline al. Ha? Aferin. Tamam iyi.
Hadi şu kabı götürelim oraya gel. Gel. Bak. Gel gel korkma gel. Gel. Gel kuzum, o da köpekler de şeyi yedi. Ama şeyi bitirmişler vallahi köpekler. Oho! Mamayı bitirmişler vallahi, kuru mamayı. Ne yapsın yavrucuklar, çaresiz. Benim koyduğum diğer mama var. Ne yapsın çocuklar ya? İyi Allah'a şükür suları temiz. Su çok önemli. Suların temiz olması her zaman iyidir. Gel. Pıs, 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 pıs. Koş. Koş. Koş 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 koş. Gel. Koş. Koş koş koş. Doydun mu kuzum? Tamam mı? Gideceğim ben artık. Hadi afiyet olsun size. Tamam mı? Gel. Tamam mı? Al. Gel. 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 Mırlamaya bak. Gel bak, kafa tokuşturuyorlar. Ne güzel bu. Siz arkadaş ol. İyice arkadaş olmuşsunuz. Bak seni nasıl seviyor. Güzel surat. Al. Pıs, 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 pıs. Gel. Hadi gidiyorum ben. Al. Gidiyorum ben. Gidiyorum ben. Gidiyorum ben. Gidiyorum ben. Çok mu seviyorsun beni? Gidiyorum ben. Ah ah ah. Çok mu seviyorsun beni? Güzel surat. Ah. He. Ah. Ah. Pıs, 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 pıs. Ah. Hadi gidiyorum ben. Gidiyorum. Gidiyorum ben.